Ya. Aynen baba. Kafalar yine karışık. Boş ver bebeğim, bizim bünye alışık. Okey. Bow.
Gözüm telefonda, on cevapsız araman. Şarjım bitti bebeğim, kusura bakma. Kafalar yine oldu bir dünya. Kulaklıkta çalar yine o parça. Gözüm telefonda, on cevapsız arama. Şarjım bitti bebeğim, kusura bakma. Kapşon kafada, saklandım kuytuda. Kulaklıkta çalar yine o parça.
Saat yine 3 olmuş baksana. Adımlarım yankılanır tüm sokakta. Bak bir uyuyorum yalanı da. Tam zamanı yak bir sigarada. Duman altı şehir, ben yine tek tek. Kalbim sende ama her şeyim fake. Arabanın içinde son ses track. Hadi bakalım siz hepiniz, ben tek. Ben tek baba.
Gözüm telefonda, on cevapsız arama. Şarjım bitti bebeğim, kusura bakma. Kapşon kafada, geziyorum boşlukta. Kulaklıkta çalar yine o parça. Gözüm telefonda, on cevapsız arama. Şarjım bitti bebeğim, kusura bakma. Kafalar yine olmuş bir dünya. Kulaklıkta çalar yine o parça.
Yeah. Storyler silinmiş, şimdi ne var sırada? Kalbime attığın son sin kaldı havada. Merak etme yavrum, bana ölüm yok karada. Aklım hala o silinen numarada numara. Tripteyim kızım, anlamıyor mu? Bu çocuk seni hala unutamıyor mu? Yok. Gece uzun ama sen yoksun. Yoksun. Hadi sayemde yine egon doysun. Doysun.
On cevapsız arama.
Ring ring.
Egon doysun.
Aynen devam.